Merhaba arkadaşlar, BİM marketlere harika çiçekler geldi yine. Antoryum flamingo çiçeği iki yüz doksan dokuz liradan satışta. Formunun güzelliğine bakar mısınız? Muazzam görünüyorlar. Ayrıca kalançolar geldi. Onları da göstereceğim. Şöyle e, Garden Koala serasından gelmiş muazzam güzellikte arkadaşlar. Boyları bir hayli uzun ve çok sağlıklılar. Kırmızı ağırlıkta, hepsi kırmızı. Şöyle üst kısmı da göstereyim. Evet, kalançolar da doksan liradan satışta. Rengarenk kış çiçekleri, Queen'in kalançoları, ithal kalançolar ve kış boyunca yaz sıcaklarına kadar çiçek açacaklar. Muazzam güzellikler. Şimdi kasımpatı bakımı, dikimi ve saksı değişimi ilgili olarak video paylaşacağım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kasımpatı çiçeğinin bakımını göstereceğim. Ve e, uygulamalı olarak saksı değişimini yapacağız. Nelerden hoşlanıyor, nelerden hoşlanmıyor hepsine yakından değineceğim. Sulama koşulları, konumları, bakar mısınız? Birbirinden güzel kasımpatı çiçekleri aldım. Krizantem olarak bilinen bu eşsiz güzellikler, sonbahar güzellikleri arkadaşlar. Sonbaharda gözümüzü, gönlümüzü ısıtan güzellikler. Kış boyunca da çiçekleri üzerinde olacak. Şöyle iki tanesini hediye aldım. İki tanesini de kendim aldım. Bir beyaz, bir de sarı. Şu iki tanesi de üzerine e, koruyucu bir kılıf geçirdik. Jelatinlerle birlikte güzelce süsledik. Onları da çok yakın iş arkadaşlarıma hediye edeceğim. Şu güzellikleri öncelikle göstereyim. Sonra saksı değişimine başlayalım. Ee, kış boyunca gözümüzü gönlümüzü şenlendiren, sonbahardan itibaren balkonumuzu, bahçemizi renklendiren güzellikler. Karamel de şu an e, bana yardım edecek videomda. Karamel, bana yardım edecek misin anneciğim? Sarı papatyam. O da bana yardım edecek. Şimdi telefonu tripoda aktaracağım ve sizlere bu güzellikleri yakından göstereceğim arkadaşlar. E, dikim anları, bütün e, püf noktaları, besin ihtiyaçları, hastalıkları hepsine değineceğim. Karamelo canım. Şöyle Karamel'le beraber bir video hazırlayalım dedik. Karamel benim balkonumun en nadide çiçeği. Kasımpatı sonbahar çiçeği olarak bilinir. Kışın eksi beş dereceye kadar dayanır arkadaşlar. Bu nedenle kış çiçeğidir. Muazzam güzellikte çiçekler açar. Böyle yaprakları görünmez. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ee, kısa bir süre önce Gültekin Peyzaj'a uğramıştım ve Rahşan Hanım'dan bu güzellikleri seçip aldım. Sizlere de göstereyim dedim. Yazın güneşten, yakıcı güneşten, kışın zirai dondan, fırtınadan korumamız lazım. Ee, bugün hem kendi kasımpatımın saksısını değiştireceğim hem de iki yakın dostuma hediye aldığım kasımpatılardan bahsedeceğim. Yakından göstereceğim size. Biraz toprakla, biraz dostlukla, biraz bolca da çiçekle doluyuz bugün. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Saksı değişimi bahane, toprak kokusu şahane diyoruz. Ee, toprağı illaki elimiz değecek bizim. Şu şekilde güzellikleri göstereyim ve sonrası masanın üzerine boşaltarak e, e, saksımı yerleştireceğim ve onun değişimini sizlere göstereceğim.
Ee, birkaç şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, tabii ki balkonumda yer kalmadı ama e, kalbimde çiçeklere yer her zaman için var arkadaşlar. Bir şekilde konumlarını ayarlayarak ben bu güzellikleri yetiştirmeye çalışıyorum. Her sene Kasımpatı şenliği balkonumda oluyor. Toprağı gevşek olmalı ve kökleri sağlam olmalı diyoruz her zaman için. Değişimde de en önemli şey köklerini sıkıştırmamak. Ee, şimdi onlara da göstereceğim. Tıpkı insanların ilişkilerinde olduğu gibi çok fazla köklerini sıkıştırmasını sevmiyor arkadaşlar. Şöyle güzellikleri gösterdikten sonra karamelomla birlikte ben bakıma geçiyorum. Telefonu tripoda aktarıyorum. Sonrasında şöyle saksı değişimi başlıyor. Evet, şöyle başlayalım. Şimdi saksımı, askılı saksı bu. Üst tavan noktasına asacağım. Şimdi krizantemin şöyle köklerini açığa çıkartıyoruz arkadaşlar. Saksıdan çıkartıyoruz. Tamamıyla köklerini sıkıştırmayacağız ve çok fazla köklerine zarar vermeyeceğiz. Bakar mısınız ne kadar güzel kökleri var, sizlere de göstereyim. Şimdi elime almışken sizlere birkaç tane püf noktasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çoğaltırken beş sekiz santimlik çeliklerini e, nemli bir toprağa, özellikle torf ve e, perlit karışımıysa çok daha hızlı köklenir. beş sekiz santim kısmını keserek bu şekilde çoğaltabiliyoruz. İlkbaharda altlarından bolca filizler verir. Bu dönemde filizlerini kökleriyle birlikte ayırarak dikerseniz o şekilde de çoğalıyor. Ama şu an istediğimiz çeliği alıp suda köklendirmede e, başarılı olunuyor. Ama bunun nemli toprakta köklendirme çok daha başarılı arkadaşlar. Şöyle harika kökleri var. Onları hemen hafifçe üst kısmını gevşetiyorum. Gördüğünüz gibi. Ve alt kısmını çok azıcık kökleri daha rahat salınsın diye gevşeteceğim. Şu köklerine zarar vermeyeceğim. Şu alt kısmını da hafifçe açıyorum. Şöyle temizleyelim. Evet, altları daha rahat kök salsın diye alt kısımlarını açtım. Şimdi saksıya yerleştirdim ve orman toprağı kullanıyorum arkadaşlar. İçerisinde de bolca e, perlit var. Su tutma kapasitesi perlitin e, on katı kadar su tutuyor. Kendi hacminin on katı kadar su tutuyor. Suyu seven bir çiçek. Sulamasından bahsetmek istiyorum. Bu güzelliği arkadaşlar üstten toprak hafif kuruduğunda suluyoruz. Yani suyu çok seviyor ama saksı altında su biriktirmeyin. Eğer e, geçirgen, humuslu olmayan bir toprağa dikerseniz, çok sıkı bir bahçe toprağına dikerseniz saksı içerisinde bu geçerli. Bahçede diktiğinizde arkadaşlar her halükarda sulan fazla suyu tolere ediyorlar. Çünkü e, sular süzülüyor. Şöyle iyice e, kenar kısımlarını bastırıyorum ama çok fazla köklerine zarar vermiyorum. Çok fazla köklerini bastırmayı sevmiyor. E, saksıda sulamada e, su biriktirmememiz lazım. Çünkü su biriktirdiği zaman mantar ve külleme olur arkadaşlar. Çok çabuk hastalanır. Ona dikkat edin.
Şu şekilde humuslu toprağımdan, orman toprağımdan bolca kullanıyorum. İçerisinde yanmış ahır gübresi var. Büyükbaş gübresi var arkadaşlar. Şu an topra-, e, toprağımın içerisine karışmış şekilde. Çok az da orman toprağını, e, geçirgenliğini sağlamak için içerisine sukulent toprağı karıştırdım. Biliyorsunuz pomz-, pomzalar var. Öyle olunca drenajını da sağlayacak. Saksı, saksılarda mutlaka delik bulunması lazım drenajını, güzel suyunu tahliye edebilmesi için, drenajlı olması için. E, saksı altlığında da su biriktirmememiz lazım. Şimdi e, bu güzellik arkadaşlar çiçeğine, yaprağına su değmeden asla hoşlanmaz. Kesinlikle sulamayı toprak üzerine yapmamız lazım. E, ben dikenler tacını üstten hortumla fışkırtır tarzda sulama yapıyorum biliyorsunuz. Hem yıkama sağlıyor hem de o şekilde suluyorum. Birçok çiçeğimde yapıyorum ama kasım patının üzerine su sıktığınız zaman leke kalır. Ee, onun için üzerinden çiçek ve e, yaprağına gelmeyecek şekilde sulamasını yapmanız lazım. Şöyle güzel bir askılı saksıya diktim. Çoğaltımdan bahsettim size. Konumu arkadaşlar kış boyunca güneş alan, serin olan yere koymanız lazım. Eksi beş dereceye kadar kış şartlarına dayanır. E, Ziraidon'da koruyabilirsiniz. E, korumanız gerekiyor. E, eksi beşin altında dayanmaz. E, eksi beşin altında anca klasik yerli e, türler dayanır arkadaşlar. Bunlar hibrit türler. Bunlar dayanmaz. E, içeriye alabilirsiniz. E, sık sık havalandırarak koruyabilirsiniz Ziraidon günlerinde. Ya da balkondaysa e, cam balkon içerisinde koruyabilirsiniz. E, eğer bahçede dikiliyse de genellikle eğer birçok da kasım patınız varsa üzerine malçlama yöntemiyle toprak üzerinden bir koruma sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir katman oluşuyor. Eskilerden beri hep annelerimiz o şekilde korur. E, Ziraidon'dan kökleri etkilenmesin diye toprak üzerine bitki artıklarından, e, yine çimlerden üzerine malçlama yapıyorlar samandan. O şekilde bir katman oluşturuyor. Toprağın üzerine koruma sağlıyor. E, ayrıca çok o, aşırı ziraidonlar oluyorsa, çok fazla eksilere iniyorsa bölgeniz ve kar altında kalıyorsa üzerine tabii söke, sökemiyorsanız, bahçede yetiştiriyorsanız o durumlarda üzerine büyük damacanalar, pet şişeler kapatarak koruyabilirsiniz. Naylona sararak, ziraidon örtüsüne sararak koruyabilirsiniz. E, bu tabii saksıda büyütmek daha kolay oluyor. En azından içeriye alabiliyoruz, dışarıya alabiliyoruz, üzerine örtebiliyoruz. Balkon ortamında biraz daha kolay oluyor. E, Eğer e, hava sirkülasyonu almıyorsa bulunduğu bölgede çok çabuk yapraklarını sarartır, çiçeklerini döker. Hava sirkülasyonu istiyor. İçeride de olsa çok sık bir şekilde dışarıdan hava sirkülasyonu al- alacağı bir yere konumlandırmanız lazım. Sürekli kapalı bir ortamda kalmayı sevmiyor. Bu kadar mutlu çiçekler açmaz, kısa sürer, ömrü kısa olur. Bunlar normalde uzun ömürlüdür arkadaşlar.
E, çiçekleri geçtikten sonra yaz döneminde dinlenmede olurlar zaten. E, yaz girişinde biz bunları derin budamaya alıyoruz. Makasla dip kısmına kadar çalı olacak şekilde kesiyoruz. Ondan sonra korumaya bırakıyoruz. Yaz güneşte göstermiyoruz. Tekrar e, Eylül ayından itibaren biz bunları sulayarak güneşe çıkartmaya, güneşe alıştırmaya başlayıp kış boyunca da güneşte bırakıyoruz. Şöyle güzellikler, muazzam güzellikler. E, bol humuslu bir toprağa diktim. E, gerekli besinlerini de e, yanmış ahır gübresinden sağlamış oldum arkadaşlar. E, bunu e, bölme yöntemini az önce sizlere gösterdim. E, kök kısmından kökle birlikte e, böyle tutam tutam koparttığınız zaman o şekilde köklerden bölme yöntemiyle çoğaltmış oluyorsunuz. Ya da çelik yöntemiyle beş sekiz santimlik çelikleri alarak çoğaltabilirsiniz. E, mutsuz olduğu, e, hastalandığını nasıl anlarsınız? Eğer üzerinde kahverengi ya da siyah lekeler varsa, şunu telefonu tripod'dan çıkartayım, yakından sizlere göstereyim. Eğer e, yaprağında siyah lekeler varsa o zaman arkadaşlar, ya da kahverengi lekeler ya da kül dökmüş gibi görüntü varsa külleme ya da mantar almış olmuştur. Külleme de mantarın bir çeşit, e, bir spor çeşididir arkadaşlar. Mantara benzer. Bu durumda fungu, e, fungusit ilaçlaması yapmak lazım. Buna e, külleme ve mantar neden olur? Daha çok havasız ortamdan olur, çok sulu kalmış e, köklerden olur, su içerisinde kalmasından olur, aşırı nemli ortamda yağmur altında bırakmaktan olur veya da başka bir çiçekte mantar vardır, getirirsiniz. Bunun üzerine e, yanına, yakınlarına o çiçeği getirdiğinizde mantar bulaşır, bulaşıcıdır. O olabilir. Onun için fungusit ilaçlamasını ayda bir kez yaparsanız mantar ve külleme olmaz. E yine yaprağında bu kadar sıkı olduklarında, hibrit türler bu kadar sıkı arkadaşlar. Bu kadar sıkı olduklarında içlerinde unlu bit ve yaprak biti görülebiliyor. Bunu önlemek için de insektisit ilaçlaması yapmanız lazım. Ben her videomda neredeyse insektisit ve fungusit ilaçlamamı size gösteriyorum. Tüm çiçeklerde aynı ilaçları kullanıyorum arkadaşlar. Bitkilerimde, salon bitkilerim dahil hepsinde fungusit ve insektisit aynı ilacı kullanıyorum. Ayda bir kez koruma amacıyla insektisit, ayda bir kez de fungusit ilaçlaması yapıyorum. Böyle güzellikleri sizlere de yakından göstereyim dedim. Bakar mısınız şunların güzelliğine, kokusuna arkadaşlar, o kadar güzel kokuyor ki muhteşem kokuyor. İnanılmaz güzel kokuyor. Kokularını da sizlere gönderiyorum. Ee, Ziraydon'da korumaya almanız lazım. Toprak üstü hafif kuruduğunda sulama yapmanız lazım. Ee, bunlara dikkat ederseniz büyüme döneminde, gelişme döneminde, yani sonbaharda bu güzelliklere fosfor ve potasyum açısından zengin besinler vermeniz lazım. Ee, eğer gübreleme ihtiyacı baktığınız var e, ve katı solucan gübresi ya da sıvı solucan gübresi vererek de buna inanılmaz güzel takviyeler yapabilirsiniz. Fosfor ve potasyum açısından zengin organik gübreleri çok seviyorlar.
Ee, ilkbahar ve yaz girişinde uç alma tepe budaması yapıyoruz. O şekilde de hem yanlarına doğru yatay olarak da çoğalmış oluyor. Yaz girişinde zaten dinlenme amacıyla derin budama yapıyoruz. Böyle güzellikler, misler gibi kasım patılarıyla Kasım ayına girmeden kasım patıları sizlere bu şekilde göstereyim. Balkonumda üst kısma konumlandıracağım. Şu kısma konumlandıracağım. İnşallah videolarımda da sizlere göstereceğim. Şu iki tanesi jelatinli olanlar arkadaşlar. Onları hediye olarak götüreceğim. İki tane beyaz, asaletin rengi. Bu sarı ve beyazı da kendime aldım. Şöyle renk renk çok güzel bir şekilde balkonuma enerji ve neşe saçsın inşallah. Başka sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında sorarsanız yardımcı olurum. Evet, kasımpatı bakımına bugün anlatacağıma dair bugün her şey e, paylaştım. Şöyle kalanşomun da güzelliğini yakından göstereyim. Muazzam çiçekler açtı. Şunun görseline bakar mısınız? Tabii kış çiçeği bunlar arkadaşlar. Sıklamen de, buhuru Meryem de kış çiçeği. Onun bakımını da sizlerle paylaşacağım. Kalanşoların bakımını ara ara paylaşıyorum. Galiba kasımpatıya dair kanalımda bir bakım videosu yoktu. Şimdi onu oluşturmak istedim. Her sene kasımpatı yetiştiriyoruz ama paylaşmıyoruz. Eskiden tohumdan yetiştiriyorduk. Şimdi artık bahçe ortamımız olmadığı için balkonlarda hazır alıyoruz. Bugünlük paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.